Bazı gerçekleri de böyle bir toplulukta birilerinin dile getirmesi gerekiyor. Sayın Rektörüm, lisan-ı münasiple son günlerin yapay tartışma konusu haline getirilen Çinili Camii'nin geçmişiyle ilgili ve yapılacaklarla ilgili sözlerini söyledi. Sayın Valimiz de inanıyorum ki buna ilave edecekleri vardır. Ama belediye nerede? Valilik nerede? Rektör ne yapıyor diye bel altı atışa geçenlere buradan bir cevabımız olacak. Belediye burada, valimiz burada, rektör de burada, cami orada. 5 farklı kurumdan Orta Doğu Teknik Üniversitesi, en son Gebze Teknoloji Enstitüsü, Gazi Üniversitesi, Osman Gazi Üniversitesi, Dumlupınar Üniversitesi, bu alanda yetkinliğini Türkiye'nin kabul ettiği özel mimarından mühendisine kadar herkes bunun içindeki beton artık bir seviyesinde dayanıklılığa inmiş. En az 30 olması gerekiyor. Bu bina böyle kalırsa yakında enkazını kurtarmaya çalışacağız diye feryat ederken birileri burada istifade etmeye kalkarsa buna dur diyecek insanlar var. Başta şahsım olmak üzere. Benzer eserlere sahip çıkmak hepsimizin görevi. Zafer Meydanı'nı inşa ederken Çin'i vazo konusunda hepsine saygıyla buradan hürmetlerimi iletiyorum. 20'ye yakın sanatçımız Sayın Valim ve şahsımın başkanlığında davet edildi. Ne yapacağız diye bir istişare toplantısı. Davet etmemize rağmen katılmayan, toplantı gününden bir gün önce gece geç akşam saatlerinde paylaşımla belediye başkanı bunun siparişini bile vermiştir. Biz figüran olmayız diyenlerin sözüyle bu şehir hareket edemez. Şimdi Çinili Cami üzerinden prim yapmaya çalışıyor. Kusura bakmasınlar. Biz bu milletin seçilmiş, atanmış, görevlendirilmiş bu devletin sorumlularıyız. Hesabınız varsa direkt onu cephe koyarsınız ama şehrin değerleri üzerinde birilerini yıpratma çalışmasına müsaade edemeyiz. Önceki valimiz Sayın Ömer Toraman'dan bugüne Sayın Valimizin gelişiyle beraber Çinili Camii ile olan her işin içinde biz de varız. Yetkili olarak yokuz. Malın sahibi belli. Ama her konuda o günden bugüne takip ediyoruz. Geldiğimiz noktada bilim diyor ki, bilim insanlarımız diyor ki, bu ülkenin marka değerleri diyor ki, bunun içine bir cami yaparak camiyi korumaya kalkmayın.
Vatandaş da diyor ki biz camide ibadet yapacağız. İçine bir kılıfla cami yapıp onu da şu haliyle zemin taşımıyorsa onunla beraber gelecek yükle bu cami daha hızlı ölür diyenlere saygı duymayacak mıyız? Bu cami yıkılır diyenlere sesimiz olmayacak mı? Kulağımızı açmayacak mıyız? Bir iki tane her şehre değer katan eserde kendini öne çıkarmaya çalışanlarla bu şehri yöneteceğiz? Yoksa bu mümtaz topluluğun sağduyuyla, ortak aklıyla mı yöneteceğiz? Belediye başkanı siparişini vermiştir diyenler öbür dünyada ve bu dünyada kendi vicdanlarında kendini yargılarlar. O vazoya sadece eski halini restore etmek ve korumak amacıyla ki o topluluktaki oy çokluğuyla alınmış karardır.